Bunda dediler yengemiz bir şeylem dediler.
Öyle.
Ha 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 şöyle dayan sen şuraya ha. Ya kimisi kesiyor. Ya mal zoruna, mal zoruna kızı amcalarımız ben ne bunu tasdik edip de bunu bir yapan yok gençlerimizden. Ya şimdi biraz çalışıyor kişi. İyi güzel emmeleki. Bu zamana kadar sen bunu aldın, ittin, aile yaptın, o sana, sen ona yardım edeceksin. Ne? Olmayacak iş. Çünkü çok çalıştık. Beraber bir yastığa baş koydum. Ölünceye kadar. Diyerek otlu yerine hasta oldu bu dünyada, hasta her bir şey, hepsinin bir şeysi var dediği gibi. Diyeceğim bu yani bir ay iki ay değil, beş sene değil, on sene, elli sene değil, ölünceye kadar. Ben bu gençlerin huylarını beğenmiyorum. Hiç huyu çünkü şöyle bir düşünün. O da sana gönlünü bağlıyor. Sana gönül bırakıyor. Şimdi erkek kısmında da aynı bir sevinç, kadın kısmında da aynı. Bu hiç aslımı neslimi sür etmeden benim geldi bana gönlünü bağladı. Bunu düşünmek lazım. Bu isterse bilmem ne olsun bunu. İşte bunu ne olduysa oldu. Bu hale işte böyle bu hastalık nasıl hastalık bilmem. Unutkanlık da var. Bir de bu ayakların hiç şeysi yok. Bilen çöküveriyor, ayakta dikilmiyor. Galiba filmini çektirdik, bilmem ne yaptırdık. Yalnız o e, Ankara'daki doktor dedi, kafanın dedi etrafı su toplamış beyin. Beyin su toplayınca kumut veremiyor dedi. Kan hareket edemiyor dedi. Onun için bu ayağı ah dedi bu böyle dedi gider bu dedi. E bunun yok mu bir hiçbir çaresi bunu dedim ameliyat. O dedi yok olmaz bu da şimdi yapamayız bunun şeysinden dedi. İşte bunu bilmen hakikaten de şu şu karının şu karının eğer ta ileriden beri işe de malım mülkümü satardım. Bunu aynı eski dersine döndürürüz böyle olsa derde bir tane bir şey koymazdım. Kendim sırtımdan taş çeker yine bunu besler yine bakardım. Emme Şimdi evin bellemesi bu şekilde olunca biz sırt üstü ottuk. Aramızdaki bağa gelelim de doğru yeğenim. Şimdi e, ağımızdaki bağımız bilmen herkes bizim gibi olsa da tek böyle dünyalarını geçirseler. Çünkü gençliğinde ben bir sırığın veyahut da bir ağacın şeysinden tutarsam bir ucundan bu tuttu. Şimdi eğer böyle birbirimizi incitecek veyahut da birbirimize bir şey laf bile söylemedik. Her genç böyle eğer e, evlendiği gençten böyle güzel, tatlı dil, güler yüz olup da birbirlerine kötü bir laf söylemeden bu murada erebilirlerse ne mutlu. Sen öyle olmasa imkan değil. Bu zamana kadar işitilir mi ya? Ya bazıları ne yapıyor kızım? Boşuyor. Dinleyip gidiyor. Şimdi benim yanıma eğer böyle kötü fikirli bir insan olsa ben benim yerime aman canım oğlu kızı baksın de defol aylığım bana yeter de dinle gider. E hadi yemme. Bu aylığı kazanıp da ben bu işe şimdi niye kadar? Bu da tuttu o kazmanın küreğin sapından. Hadi bunu nasıl bırakıp da gidecek ardından? Şöyle bak yine aynı hakikaten de şöyle baksın yüzüme şey yapsın. Yine de aynı sevgisi eskisi gibi sevgi durup durur. Bir de onun için gençlerimize tavsiye olsun. Evlendiklere vakit birbirlerine güzel hissetsinler. Miden deyiverdim yana çayır ince biçilir mi, sular soğuk içilir mi? Bana yardan geç diyorlar, yar tatlıdır geçilir mi? Ya bunu bir göz önüne al. Bu yerden de sonra nasıl vazgeçiyorsun yahu? E sana bu adı bilinmedik bir insansın. Okurken, iderken içeriden bir sevgi vermiş, bir sevgi vermiş, sana gönlünü bağlamış. Ya sen nasıl da bu işi bırakıp da gidiyorsun? Mezara kadar gitmesi lazım. Çünkü neden? Müslümanlık da bu. Bu gönül verdi bana hanım oldu. Ben de gönül verdim, buna koca oldum. Onun için bu başka bir şeye benzemez. Ee, Allah mezara kadar bunu devam etmesi lazım. Gönül eğlendirmek için değil, mezara kadar, mezara kadar sevgi aynı gitmesi lazım. Ee, ne diyor? İlkinki gençlik gibi diyor, seviyor mu diyor yengem seni diyor.
Çevirdi.
<laughs> Ya bak. İşte diyor, bak bu seni diyor.
Aynı bir.
Ay,
Aynı bir. Hiç ayırdı yok.
aynen. De diyeceğim. İşte böyle.
Sen daha beni.
He. <laughs> Seviyorum.
Ya.
Seviyorum. Bırakmam.
İşte bunu böyle bir şey olmak lazım ya. Böyle bu dünyanın işi. E ya madem yer tatlı da yerden neye vazgeçiyorsun da kesmeye götürüyorsun, bıçaklıyorsun veyahut da kurşunluyorsun. Bu yani şöyle bir düşünmüş olsan bak düşünmüş olsan. Anayı babayı terk ediyorsun. Bugün anayı babayı ana baba terk edilmez. Yarın, yarın alt, arkasından gidiyor. E sonra gittikten sonra da bu hadi şey yapıyor. Bu, bu gençlik mi bu ya? Bu insanlık mı bu? İmkan değil yani. Bunu hiç ben de Müslümanlığa sığdıramayım.